Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Bunlar benim robottan kalan son yavrularım. 12 taneydi. 6 horoz, 6 ferik. 4 horoz, 3 ferik sahiplendirdim. Şimdi bunlardan arkadaşlar sadece bir horoz, bir ferik sahiplendirme hakkım kaldı. Bir horoz, iki ferik kendim ayıracağım. İsterim ki gerçekten bu işi yapanlara gitsin, emek verenlere gitsin. İsterim ki üretenlere gitsin, kan arayanlara gitsin. Bunlar hakikaten çok büyük kan. Bunlarda 4 tane kan var arkadaşlar. Sarı Çinli, Osaka, Brezil, Pakoy. Bakın feriklerin iki tanesinin ayağı parmaklarının arkalarında babaları gibi ufak bir paçaları var. Toz paçaları var. Yani şekilleri, şemalleri, her şeyi ortada. Temmuz bir yavrusu arkadaşlar bunlar. Yılbaşına öter, eşlerler. Burada 2 ay içinde. Bir horoz, iki ferik hakkım kaldı. Horozlardan bu ayakta olanın gözü, sağ gözü küçükken videomda da var, liderlik şeylerinde akıtmışlardı. Ama görüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ gözü kalp şeklinde akmış. Ötekisi de şurada oturan. Onun da paçalarda bu ferikler gibi ince toz paçası var arkadaşlar. Hayvanların bu şekilde pırıl pırıl kalite, canlı. Tekrar ediyorum. Bu işe gönül verenlere gitsin istiyorum. Bu işe emek verenlere gitsin istiyorum. İnsanlarda bir kan olduğu zaman bile aşırı derecede farklı bir mevlalarla konuşurken bu hayvanlarda 4 tane kan var arkadaşlar. Brezil, Pakoy, Sarı Çinli, Osaka. Hayvanlarım burada. Görüyorsunuz. Ferikleri görüyorsunuz. İstanbul Kartal'dayım. Otobüsün gittiği her yere gönderiyorum. Yol bana ait. Bir horoz bir ferik sahiplendireceğim. Bakın o ayağa kalkan hayvanı sahiplendireceğim. O sağlam. Gözü akmadığı için. Biri bana kalacak horozun, iki tavuğu bana kalacak. Tavuklardan istediğinizi seçebilirsiniz. Değerini verdiğiniz sürece. Bu benim, şu senin yok. Hangisini beğendiysen onu sana gönderiyorum. İkisi paçalıdır. Bir sadece şu sarı küllü olan da paça yoktur. Şu bu taraf sağdaki en baştakinde paça yoktur. Diğerlerinde paça vardır. Ya paça dedim de çok ince ince tozlar arkadaşlar. Öyle şey değil.
Bakın. Hayvanlarım burada. Bu horozu da gözü aktığı için vermiyorum. Yok bu şekilde kabullenip ben böyle onu istiyorum, o güzel şekilde diyene de veririm. Değeri aynıdır. Sonra bana kör hayvan ya da göz akmış hayvan gönderdi diye insanlar da yanlış yalan yönlendirmesinler. Bu videoda değildir. Bunu da söylüyorum. Bunu bilerek alanlara da hatırlatıyorum. Temmuz bir yavrularıdır. Gelin bu işe gönül verenlere vereyim bunu. Sahiplendireyim. Horoz orada. Ferikler burada. Bu hayvanımın bir gözü akmıştır. Sağ gözü arkadaşlar. Dönerse görebiliriz. Diğer hepsi sağ, temiz, arızasız. Söylediğim gibi iki ferikte paça var. Ufak toz paça. Bir de horozunda paça var. Babadan pakoydan gelen hayvanlarım bunlar. Bunların her şeyini kefilim ben arkadaşlar. Ben 4 tane kan koymuşum buna. <laughs> Bunları boşa versem ya da bir şey söylemeden geçsem hayvanların hakkına girmiş olurum. Evet. Umarım ihtiyacı olana, umarım bu işe emek verene gider. Ben de şeref duyarım bundan, onurlanırım. Alan arkadaş da mahcup mağdur olmaz. Merhaba dostlar. Söylediğim gibi ihtiyacı olan kaliteli hayvanlardan sahiplenir. Sağ olsunlar, insanlar duyarlı. Elimde bir horoz, bir ferik fazlam kaldı robotun yavrularından. Horozun biri şu sol taraftaki göze akmış durumda, sol gözü ama görüyor. O bana kalsın. Şunu verebilirim. Feriklerden de istediğini alabilirsin. Hani hayvanın gözü arızalı diye vermiyorum. Onun arkasında hiçbir şey aramayın. Bakabilirsiniz de. Hani isteyene o şekilde de gönderirim arkadaşlar. Yok o olsun diyorsan onu da o şekilde gönderirim. Kümesine kan katmak isteyen, kümesine yeni bir ırk katmak isteyen ya da bunların üzerine yeni bir kümes kurmak isteyen ferikleri görüyorsunuz. Horozum bu. O da feriğim yine. Çok kalite, üst düzey arkadaşlar. Kesin konuşuyorum bakın. Çok kalite, üst düzey. 4 tane kan var bunlarda. Sahiplenmek isteyenlere yardımcı olurum. Son bir ferik, bir horoz fazlam kaldı.
Bunlar 6 tane horoz, 6 ferikti arkadaşlar. 4 horozu sahiplendirdik. 2 horoz kaldı. Bunlar hakikaten çok büyük kan. Bunlar emek arkadaşlar. Ya değerlendirin isterim. Son bir ferik, bir horoz fazlam var. İnanın ki çok kaliteli. Bunlar için konuşuyorum. Bunlar üst düzey. Zaten hayvanların şekilleri, şemalleri ortada. Damızlığa tavuk isteyene. Bu iki tavuk paçalıdır. Azıcık küçük parmak uçlarında yukarıda paçası vardır babası gibi. Pakoy ırkından gelme özelliği. Kaş, göz, el, tüyünün kumaşı, bunlar sınıfının bir numarası arkadaşlar. Bunun gözü akmıştı işte söylediğim gibi. Küçükken sağ gözü akık ama görüyor. Görmesinde sıkıntı yok. Bunu robottan kendime bırakacağım damızlık olarak. Kırmızının kralı olacak bunlar arkadaşlar. Bal kırmızı böyle. Vişnenin azıcık açığı. Harika bir renk olacaklar.